Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abi Oyun. Bugün sizinle Doktor Driving'de para kazanmanın 3 tane farklı yolunu göstereceğim. Bunları öğrendikten sonra bana teşekkür edeceksiniz. Neyse hemen geçelim. Bugün en çok para kazandıran şey var dostlarım. Bir Escort var. Lane var. Lane var evet. Bir de yani daha ne vardı lan? Daha da şey var bak. Higify var. Lane. Vip Escort. İlk olarak Vip Escort'tan başlayacağız. Bu Vip Escort'u böyle dörtlü yakarak gidiyoruz. Konfort önemli bakın. Yani yavaş. Bu konfortu düşürmemek için yavaş yavaş gidiyoruz. Gördünüz mü? Hemen zaten bir sinyal verdi. Abi ben biliyorsunuz zaten konuşurken oynayamıyorum. <laughs> Bas gaza bebeğim, bas gaza. Bu arada dostlarım 2 haftadan beri yok lan. Ne 2 haftası oğlum? Bir hafta dedim ya video atmayacağım diye. Bakın gördünüz mü? Sinyal vermediğim için para vermedi. Dedim yani bir hafta boyunca video atmadım. Özür dilerim. Yorgundum sadece. Yani atamadım, hastaydım. Bu arada dostlarım 120 abone olmuşuz. Hemen sonra abone olanları sayıyorum. Abone olanlardan Leyla. Leyla diye birisi abone olmuş. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Leyla. Cemile olmuş. Ali olmuş. Ve son olarak Mehmet olmuş. Ananı ya abi. Parmak istemiyorum. Gecenin saat 2'si çünkü. Neyse hemen. Bakın bunlar çerez. Yani bunlar az para veriyor. Bunlar sadece çerez parası veriyor. Biz önemli olan paralara geçelim artık. Ne bakalım, hemen lane'e geçelim bakın. Lane'e geçelim. Bunu açtım mı abi? Bas gaza, kökle. Ne kadar gidebiliyorsan kökle. Bak şimdi burası şimdi para yeri şimdi dolacak. Para gelmiyor oğlum. Heh, iyi bak iyi. Bebeğim. Sana gönlümü verdim bebeğim. Bakın. Bunu böyle full açın. Heh. Gördünüz mü? Bunda çarptık. Bir el daha atalım. Çarpmadan hemen bir el daha atalım.
Hemen şöyle. Of, gördünüz mü? Hemen iki tane verdi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bu arada dostlarım bunu sayana hediyem var. Bakalım kaç tane jeton sayanlara hediyem var. 11. Ben içimden sayacağım, benden kopya çekmeyin. Abi bak, oyuna odaklanınca konuşamıyorum. Konuşunca da oyuna odaklanamıyorum. Kaza yapıyorum. İşte dostlarım bu oyunun da amacı lane'de yani sağa sola sinyal vererek, mesela sola sinyal verdi, sola doğru gidiyorsun. O zaman sana çok daha çok 3-4 lira hemen atıyor, hemen ben böyle bim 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 hemen atıyor. Higify bir de Higify'ı da aç abi bunu. Üçgen açtın mı? Bas gaza abi, gidebiliyorsan git. Güzel bir para verecek diye umuyorum. Bakın durup dururken. Ayşe, Fatma, Kulbetçi lira. Of. Of, şu an çok iyi paralar veriyor. Heh. Ben şu an bir tane sinyal açtım. Bakın öyle daha çok para vermeye başladı. Böyle direksiyon hafif sola döndürüyorum, para veriyor. Hafif sola döndürüyorum, para veriyor. Oo bak bak. Ben galiba şimdi bu el dolduracağım dostlarım. Evet dedim işte buydu yani. Böyle yaparak para kazanıyorsun, araba alıyorsun, araya da arabanı geliştiriyorsun diyecektim. Ne arası bitti ya. Bunu daha çok yavaş yaparak daha çok para da kazanabilirsiniz dostlarım. Yani bu üç yolu deneyerek bayağı bir para kazanma şansınız artıyor. Neyse hemen biz de arabamızı geliştirelim. Bakın böyle dayanıklık. Ben motoru geniş yok ya. En iyisi motor, evet motor. Ama sürücü yüksek değilmiş. Neyse dostlarım bu videomuz da buraya kadardı. Diğerki videomuzda görüşmek ümidiyle. Abone olun, like atın. Hadi hoşça kalın. Öptüm, bay. Muah.